Terapiste geldik biz çift.
Hanımefendi doğru yerdesiniz. Terapist Bahadır ben. Her türlü travma, kişilik analizi, pedagojik, çift terapisi, tek terapisi hepsi bende, merak etmeyin, buyurun.
Atayım beş kağıt da benim travmalara da bak biliyor musun?
Görmez misin bak benim orada diplomam var. Ne yazar orada? Harvard yazar, Harvard.
Harvard diyor. Bu adam mı çözüm olacak bizim sıkıntılarımıza?
Evliliği ne yapacağım biliyor musun? Ara ara besleyeceğim, ara ara gezdireceğim. Ara ara böyle sulayacaksın Hüseyin, sulayacaksın varlığı.
Ben terapi mi alıyorum, eyvah eyvah dört mü izliyorum ya şu an ne yapıyorum?
Sigmund Freud diyor ki, bilinç dışı etkiler hayatımızın, yaşantının tam orta yerinde değil, anıların üzerinde gerçekleşir. Sigmund Freud. Anladın mı Hüseyin?
Ben odaklanamıyorum yani Cennet Mahallesi izliyor gibiyim şu an. Odaklanamıyorum yani.